Taze yağ yiyemiyoruz. Yedi mi midemizi bozuyor. Çünkü vücudumuz insanlıktan çıktı, makine oldu. Olin yağı, makine yağı yersek ha iyi yağ bu. Onun için imanımızı kabre kadar devam ettirmeye çalışmamız. Nasıl olur? Allah'tan gayrısını bilmezsek. Allah seni bilirse Allah'tan gayrı kişi de seni bilmez oğlum. Daha bir cümle dikkat edin, tekrar söylüyorum. Allah bir insanı bilirse Allah'tan gayrısı da seni bilmez. Aha Salih'in üstünde dağa çıktın o zaman. Ki birçoklarının sınıf arkadaşları vardır, şimdi vekildir. Eskiden mahallede beraberdin, sınıfta beraberdin. Şimdi gidip görmek için 80 türlü vakit bekleyeceksin. Çünkü adamın işi çok. Bunun gibi Allah bir insanı tanıdı mı artık sen gayrimeri oldun gözden, hiç kimse görmez seni. Rahat edersin ondan sonra. Şemsiyeni açarsın, gir her tarafa. İşte Allah dostu böyle kişidir. Gece yastığının altına, gündüz gözünün önüne ölümü koy, ölümü. Fenalık yapmazsın ve yapamazsın. Çünkü inen ayet, herkes ölecek. Ya Muhammed sen de öleceksin diyor. Ayet-i kerime bu. Hep öleceğiz. O halde öldüğümüz zaman musallada birisi Hasan Bey çok iyi adamdı, Allah rahmet eylesin. Aha o Allah rahmet eylesin var ya o kelime, dünyanın en güzel kelimesidir. Su kadar aziz ol, ihtiyarlarımız söyler. Dünya, ben 6-7 tane lisan bilirim, ha böyle konuştuğun gibi dünyanın en güzel kelimesidir. Su kadar aziz ol. Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun. Bunlar, bu kelimeleri ölçemezsin. Bunlar insan sözü değil. Başka bir şey sözler bunlar. Böyle düşünen, böyle yapan insan için ayet-i kerime var o. Mahşer günü arş gölgesinde onlar gölgeleneceklerdir diyor. Yani arşın gölgesinde gölgeye çekilecekler. Ne demek bu? Ayet bu. <clears throat> Yani orada böyle büyük bir Çadır var, süslü, güneş vurmuyor, serindesin. Aklına öyle geliyor. Nasıl gelirse gelsin, hadi öyle farz etsen onu. İnsanda bulunan ilahi sıfatlar, hikmet ve kudret dalgalarıyla yıkanacak ve Cenab-ı Hakk'ın en büyük lütfuna mazhar olacaklardır demek o. Sessiz, sözsüz Allah'ın kulunu bir sabah meltemi gibi okşamasıdır arş gölgesi. Ahirette sevdiği kulunu Cenab-ı Allah'ın sessiz, sözsüz bir meltem gibi yüzünü okşamasıdır. Arş gölgesi budur. Öyle bir yüzünü okşayacak bir serinlik Allah'ın sessiz, sözsüz Cebrail'den geçip de vahiy haline gelmeyen o meltemi insanı yüzü. İşte arş gölgesi budur. Yoksa şemsiye memsiye değil. Bize anlattırmak için öyle söyler. İnsandaki batıni alemin ortaya çıkması için bu büyük yangın ve inkılaplar bazen bir kıvılcım bir saniyelik hayatın mahsulü olur. Yani insan öyle hale gelecek ki bir kıvılcım insandaki bütün şaibe pislikleri sıyırsın. Bu caminin içi toprak da olsa, içine gaza batırılmış bir meşale atın, hiçbir şey olmaz. Bu caminin içi barut siyirse bir zıgara kıvılcımı burayı belhava eder. Sen secde-i Rahman'a kapanarak, gözyaşı dökerek, gece namazı kılarak, daima abdestli gezerek, kimseye fenalık etme, küçükleri daima okşa, büyüklerin elini öp, hürmet et, evine hiddetli girme, komşuna iyi bak, hayvanlara hastalık derecesinde merhamet gösterdiğin zaman sen barut fıçısı haline gelirsin. Bir günde secde-i Rahman'a giderken bir kıvılcım gelir sana. Patlayıverirsin o zaman. Nasıl patlayacağım? Şu parmağım bir ateş olsa, nokta.
Çevirdiğin zaman çember olur. Aha o çember gibi olursun. Yani Allah'ın esmaları tecelli. Çember durdu mu bir noktayız hepimiz. Hepimiz Allah'a döneceğiz ayeti de budur. İnsanın gaflet perdesini açan bu kıvılcım ne biliyor musun? Mürşit, seni ayan insan demektir. Oğlum bırak şunları da biraz ayılıver. Namaz kılmayan İslam değildir diye bir lakırdı yoktur. İman başka, amel başka. Eğer amel imandan bir parça olaydı namaz kılmayan kafir olurdu. Namaz imanın kemalidir, gülüdür. Onun için falan herif namaz kılmıyorsundur. Hiç bilinmez o. İslam daima hüsnü zan sahibidir, suizan değil. Aptal derecesinde hüsnü zan sahibi olacaksın. Aptal derecesinde hüsnü zan sahibi olursan Settar esmasını kullanıyorsun. Allah Settarul uyuptur. Taklit ediyorsun.